Üniversitesi'nde
Ziyade hem Süleyman Bey'den esinlenerek hem de başka bir soru vesilesiyle o iki hususu belirterek devam etmek istiyorum.
Evet.
Malazgirt Savaşı, hani biraz önce söyledim ya, böyle kurban satışı çok etkilemiştir Türklerin Müslümanlarla ilişkilerini ve Müslümanlaşma sürecini diye. Onun gibi belki ifade edilecek bir söz de şu. Malazgirt Savaşı'nı hani ne kazandı? Ne kazandı? Biz kazandık da. En önemli faktör nedir? Kazandıran faktör nedir diye sıralama koysak, yani hava durumu, komutan iradesi, askerin şekillendirilmesi, taktik gibi böyle sıralamaya koysak.
Savaş taktiği diyorum ben.
Tuz sayesinde kazandık diyorum.
Tuz neden hocam?
Tuz.
Açıklayacaksınız herhalde.
Tabii açıklayacağım. <laughs> Tuzla savaş mı kazandık? Tuzla ki neydi birisi var ya şöyle atıyor.
Evet.
Tabii demek ki tuzun tarihte de önemi var. Şimdi yaklaşık 30 bin civarında Bizans ordusu içerisinde Türk var. Peçenek var. Uz var. Uzlar, Peçenekler ve Kumanlar var. Biz orada birbirlerine nara atarken birbirini tanıdık falan, hikayeler böyledir ya, hikayeyi severiz. Savaşırken nara atmışız. Onlar da nara atarken ikimiz de aynı narayı atınca bunlar, aa, bunlar da bizim gibi Türkçe konuşuyor. Ya o zaman biz beraber olalım. Ya böyle bir şey olmaz tabii ki. İşin tiyatral bölümü belki bu. Ama önceden, çünkü Selçuklu hükümdarları sonraki dönemde de bileceğiz ki Bizans sarayındakilerle akraba da. Hatta bazen esir kalıyorlar, bazen oraya sığınıyorlar, biliyorlar birbirini. Çok eski dönemden itibaren, yaklaşık 300'lü yıllardan itibaren Bizans ordusu içerisinde Türk askerleri var. Yani sadece İslamiyet'in ilk döneminde Arap ordusu içerisinde değil, Bizans'ın içerisinde de Türk askerleri var. Onu biliyoruz. O yüzden Alparslan bahsettiğim gibi Suriye'den gelirken aslında bir de istihbarat faaliyeti yapıyor. İstihbarat faaliyetini de çok basit bir şekilde yapıyor. Peçeneklere ulaşıyor. Peçenek Türklerinin komutanına ulaşıyor. Buna tuz gönderiyor. Onun için tuz sayesinde kazandık diye. Yani Peçenekler savaşa girdiğinde bizim tarafımıza geçeceklerdi zaten. O tuz o irtibatı sağlıyor.
Tuz neden sağlıyor?
Türklerde eski Türk geleneğinde tuz ikramı, tuz sunulması kardeşliğin sembolü Türklerde.
Ağız tadı.
Ruslarda da var o.
Ağız tadı.
Bizim belki birbirine yok.
Ruslardan geçmiş. Belki Türklerden Ruslara.
Belki de önce bizden geçme. Bu dediğim şeyden önce bu
Evet.
Rusların aslı da Türk.
gelenek yani 300'lü 400'lü yıllarda, 500'lü
Milat.
Belki Türklerden öğrenmişler.
yıllarda bildiğimiz bir şey. Oğuz boylarında da var bu. Karşı bir kendi boyun haricindeki bir boya tuz sunduğunuzda kardeşlik, yani kan şeyi gibi, kan kardeşliği gibi bir ant anlamına geliyor.
Kan bağınız var.
Alparslan tuzu gönderince Peçenekler kabul ediyorlar ve savaşa girmeden zaten bizim tarafımıza geçecekler.
Hmm.
Hani tuz derken en önemli faktör işte istihbarat faaliyeti yani.
Tabii anladım şimdi. Evet.
O zaman şeker yoktu değil mi hocam?
Evet. Şeker daha mı iyiydi acaba diyorsunuz belki
O zaman şeker yok.
Şeker yok o zaman.
ama fakat
Ama o zamanlar yoktu.
Şeker olmadı.
tuz kıymetli bir şey aynı zamanda.
Anladım.
Yani öyle hani hatta son dönemlerde başka yerlerde de var.
Avcılar zayıftı, öyle öğrenmiştim. Avcılar zayıftı ama
Türkiye devletlerde var.
Evet, onlarda da geçerli. O anlamda onu söyleyeyim dedim.
Ekmek ve tuz.
Ekmek ve tuz kutsal.
Bir de işte Süleyman Bey Dinarlı olunca hatırlattı.
Evet.
Dinar Bey'den dolayı ama birkaç tane not almıştım o komutanların adı günümüzde nerede yaşıyor diye. Afşin diye yer var zaten. Altıntaş, o da bir komutan. Altıntaş da bir komutan. Kütahya'nın bir ilçesi herhalde şu anda. Kütahya'nın olması lazım.
Şeker yok.
Aslanapa da Kütahya'nın. Kütahya'nın mı? Ya tamam ama Aslanapa.
Bilmiyorum.
O da bir komutan. Kara Arslan, Demirtaş, Alaiye'de Sultan Alaaddin'den dolayı Alaiye. Alanya yani. Bugün dönüşerek Alanya'ya geldi ama Alaiye orijinali. Alaiye'de Alaaddin'den, Sultan Alaaddin'den. Alaaddin Keykubat'tan dolayı. Artova'yı duyunca bir garip Rusça mı nece diyorsunuz ama Artova bildiğimiz Artuk Abat. Artuk Bey'in adından konulma. Emir Artuk'tan yani. Bozova Bozan Bey'den. Sandıklı Sandık Bey'den. Saruhanlı Saruhan Bey zaten. Paşaeli, Konuralp, Karamürsel, Umur Bey onları biliyoruz zaten. Gaziemir, Turgutlu, Karaman, Dursun Bey, Karaca Bey, Osmaneli, Orhaneli diye böyle.
O Umru Bey mi Kumru Bey mi hocam? Umru Bey mi Kumru Bey mi?
Umur Bey.
Umur Bey ha.
Umur Bey.
Esenboğa'da bunlardan biri mi?
O farklı.
O da. Ha.
Yani bu bizim bu dönemde yani Anadolu'nun Türkleşme süreci 1071 Malazgirt öncesi fetihler yapıp 1071'den sonra da gidip Anadolu'nun değişik yerlerini fetheden komutanlardan bazıları.
Hmm.
Bunlar çok var. Gümüştekin var. Yani daha çok Candar Bey, yani daha çok var ama şimdi Dinar deyince Dinar Bey var. Yani.
Onlar da böylece anmış olalım bunların hepsinin. Hiçbirisi rastlantı değil. Ahi Mesut var, Etimesgut bugünkü. O da bir komutan. Ahi Mesut bir komutan. Yani ahilik deyince sadece bir ticari iş yapan işletmeyle ilgilenen gibi algılanabilir ama ahilik bir teşkilat aynı zamanda. Yani lider. Ahi Mesut Ankara bölgesinin lideri. Etimesgut olmuş. Yani adı gibi böyle Ahi Evran'ı biliyoruz zaten. Karacaahmet, Ahi Boz, Emir Sultan, Seydişehir, Geyikli, Geyikli Baba'dan dolayı diye Hacı Bektaş, Seyit Gazi diye böyle çok sayıda var. Gelen bütün Anadolu'daki yerleşim yerlerinin o dönemdeki isimlerinin tamamına yakını şu şekilde oluşturuluyor. Geldikleri bölgeden benzetme dolayısıyla konulan isimler. İşte Karataş, orada ona benzetiyor. İşte Baykal Nehri ona benzetiyor. Seyhun'a benzetiyor. Seyhan yapıyor gibi. Yani geldiği bölgenin ismini taşıması hem de onun anısını yaşatması. Gelen kişilerin, komutanların isimleriyle veya gelen şahısların isimleriyle anılması. Hatta Serik'tekiler Kökez isminin ne olduğunu bilmiyorlardı. Kökez Bey. Kökez Bey. Yani Serikli var mı bilmiyorum. Var mı Serikli? Kökez diye bir yer var. Serik'in eski adı zaten. Kökez diye biliyorlar. Ne olduğunu bilmiyorlar. Kökez aşiret diye biliyorlar. Kökez Bey. Bey'in adı. Yani Alparslan gibi bir isim. Kökez. O şekilde isim. Yani bir de hangisi?
Kepez de mi öyle yoksa? Kepez. Bizim Antalya.
Yok. Kepez bütün Türk dünyasında vardır.
Ha.
Giriş demek. Yani giriş bölgesi.
Hmm.
Tepe, giriş, yüksek giriş.
Yüksek. Yüksek.
Öyle söyleyeyim.
Tamam.
Evet, yüksek giriş.
Teşekkürler.
Ne kadar kiriş varsa onlar da giriş anlamına geliyor. Kerç boğazı da oradan geliyor. Kiriş, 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 giriş, kerç bunlar da yani hiçbir isimlendirme rastlantı değil. Mutlaka tarihsel bir sebebi var. Benzetme var. Bir de o bölge ismini değiştirmek istemiyor. Yerleşik kültürse. Yani yeni ise ilk defa kuruyorsa ismini kendisi koyuyor. Ama yerleşikse bir medeniyeti var sonrasını kendi söyleniş şekline uyarlıyor. Bursa ise Bursa diyor. İkonyumsa Konya diyor gibi yani böyle. Kayseri ise Kayseri şekline dönüştü. Buraların da geldiğinde yerleşik olduğunun delili.
Hmm.
Yani o isimlerden dönüştürülene dokunmuyor. Aynen kalmasını istiyor.
Efendim, Konyaaltı ismi nereden geliyor?
İsimlendirme bu şekilde. Efendim?
Konyaaltı ismi nereden geliyor?
Ha, onu bilmiyorum ama Konya İkonyum'dan geliyor.
Konya'nın altından.
Eskiden şöyle,
Koyun altı.
bütün girişler, yani Diyarbakır'da da gördüğümde, Ankara'da bile Konya yolu deniliyor gibi. Yani yol güzergah istikametiyle alakalı. Demek ki Konya'dan gelenler ilk o bölgeye geliyor herhalde.
Ya da koyun altı.
Konya tarafından ilk gelenlerin geldiği yer anlamında. Yani Konya'dan gelenlerin geldiği yer.
Osmanlı İmparatorluğu'nda Antalya Konya'ya bağlı olabilir miydi hocam?
Bir de konmak var. Konmaktan da kaynak.
Öyle bir şey var mı?
O değil. Tamam o var da ama bu ondan dolayı değil. Yani onu söyleyeyim. Bir dönem, önemli bir dönem Antalya Konya'ya bağlı. Konya eyaletinin bir vilayeti Antalya. Ondan dolayı Konya'nın altı değil. Ulaşım geliş eskiden problem. Nereden gelinecek? Deniz yoluyla yok. İşte ulaşılamıyordu. 50'li yıllara kadar Kumluca'ya, Demre'ye, oralara deniz yolu harici hiçbir şekilde gidilemiyordu.
Konya'nın alt kısmı.
ATATÜRK 1935'te geldiğinde zor gitti. Üç ağızda şeye zor girdi işte. Gemiyle, karayolu yok, ulaşım yok. O şekilde Konya bölgesinden gelenin Antalya'ya girerken ilk geldiği yer anlamına gelmesi lazım. Murat Paşa'yı da söyleyelim bu ara bu vesileyle. Büyük bir yanlış algı var Antalya'da. Önemli bir, yani 100 kişinin 90'ında şimdi söyleyeceğim yanlış algı var Antalyalıların. Murat Paşa'yı Kuyucu Murat Paşa sanıyor. 100 kişinin 90 kişisi.
Öyle duymuştuk hocam.
Öyle biliyoruz. Hatta bir ara kampanyalar yapıldı. Adını değiştirelim falan diye de. Ama bu Murat Paşa Kuyucu Murat Paşa değil. Başka bir Murat Paşa. Birbiriyle dönemi yakın ama birisi öldüğünde, buranın Murat Paşa'sı öldüğünde öbürü daha genç, 23-25 yaşlarında Mısır'da Ketüda görevinde olan bir kişi, yani bir katip diye, yani katip görevinde olan bir kişi. Yaklaşık 30 yıl sonra bir önemli şahsiyet haline gelecektir Kuyucu Murat Paşa. Ama Antalya'daki Murat Paşa Kuyucu Murat Paşa sanılır. Birbiriyle